Resepsiyona neden gitmediğini Bahçeli de sordu kendine.
29 Ekim tarihinde Anıtkabir'e niye gitmemişim? Külliyedeki Cumhuriyet resepsiyonunu neden protesto etmişim? Yok Kıbrıs politikasında derin anlaşmazlık varmış. Geçiniz beyler, geçiniz. Nedeni insani bir halden kaynaklanmış olamaz mı?
29 Ekim'de Anıtkabir'e gitmemesi, MHP'den tek bir ismin saraydaki programlara katılmaması. Bahçeli net bir gerekçe açıklamadı. Dikkat çekici cümleler kurdu.
Belki de turnusol kağıdı gibi kimin kiminle iş çevireceğini, ne söyleyeceğini, kafasının içindeki spekülasyonların deşifresi için bir imtihan vesilesi, bir test vesilesi, bir öğrenme veçesi olarak görmüş ve düşünmüş olamaz mıyız?
Cumhur İttifakı'nda ne oluyor sorusu bir haftadır Türkiye'nin gündeminde. Çünkü MHP lideri Bahçeli 29 Ekim'de Anıtkabir'deki törene katılmadığı gibi Bahçeli de kurmayları da saraydaki tebrigata ve resepsiyona gitmedi. İki gün sonra MHP'li Fethi Yıldız'dan taleplerimiz dikkate alınmıyor imalı mesaj geldi.
Toplumsal sorunlara yaptığımız önerilerin pratik bir değer ifade etmedikçe zihin jimnastiği olmaktan öteye gidemeyeceğini bilelim.
En büyük hedefleri ise Cumhur İttifakı'nın birliğini, beraberliğini bozmak. Fakat muvaffak olamayacaklar.
Çatlak var demekten bıkmadılar. Papatya falı açıyorlar.
Cumhurbaşkanı Erdoğan 1 Kasım'da konuştu. Bahçeli de 29 Ekim'den bir hafta sonra grup toplantısında. Cumhur İttifakı'nda kriz, çatlak yok derken Anıtkabir'e ve saraydaki törenlere katılmama gerekçesine dair net cümleler kurmadı.
Anıtkabir'e haydi gidemedik. Peki resepsiyona katılınca bu defa da Anıtkabir'i protesto etmiş gibi takdir edilmeyecek miydik? Anıtkabir'deki törene gitmeyince resepsiyona katılmak ne kadar doğru, isabetli bir davranış olarak değerlendirilirdi. Peki Anıtkabir'e gitmeyip de koşa koşa resepsiyon katılanları, boy boy fotoğraf karesi servis edenleri görmemek ayıplı ve alçılmış bir çifte standart değil midir?
Bahçeli'nin saraydaki resepsiyona katılan muhalefet liderlerini eleştirmesi, ittifakta çatlak yorumlarına sorularla yanıt vermesi. 29 Ekim'de MHP'den neden tek bir isim saraya gitmedi sorusu tam olarak yanıtlanmadı.
Evet, yanıtlanmamış sorular olabilir. Fakat insani sebepler olamaz mı sorusu doğru bir sorudur. Yani buna diyecek hiçbir şey yoktur. Ve gayet basit bir biçimde gerçekten düşünülmesi gerekirdi onca tartışılacağına. Öte yandan bunu kabul etmekle birlikte arkasından tekrar gitmememizin sebebi kim ne yapacak onu bir görmek olamaz mı? Kafa karıştırıyor işte. Çünkü bu ikisi farklı şeyler. Ha bir de şunu da söyleyeyim, bu ortaklığın bozulmayacağını zaten burada defalarca söyledim ben. Öyle bir şeyi bekleyenler bence vakit kaybediyorlar. Ama bu ortaklık bu ülkede şu anda yaşadığımız kötü şartların sebebidir.
Kaynağıdır. Çünkü bu ülkeyi yönetemiyorlar yani. Sorun da o, böyle efendim bir işe yaramayacak, efendim bizi bir yere vardırmayacak gündemlerin, tartışmaların oluşmasının sebebi de budur.